Edeceğiz şimdi. Bu dilimde ele alacağız demiştik. Emeklilikte yaşa takılanlar meselesi. Yeni bir düzenleme yapıldığı iddiası konuşuldu. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili işte bir takım görüşmeler var. Konuşacağız biraz. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Gönül Baran Özüpak konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhaba Mehmet Akif Bey, hoş bulduk.
Merhabalar efendim.
İyi yayınlar diliyorum.
Şöyle başlayalım isterseniz. Nedir mesele? Kaç kişiden söz ediyoruz? Hakikaten yeni bir düzenleme iddiası konuşuluyor ama hükümet temsilcisiyle görüştünüz mü?
Evet.
Var mı yeni bir gelişme? Buyurunuz.
Evet, öncelikle şu düzeltmeyi de yapmak isterim Mehmet Bey. Emeklilikte yaşa takılanlar federasyon olduk. 2020 Haziran ayından itibaren de 23 tane derneğimizle federasyonumuzu sürdürüyoruz mücadelemizde. Bunu da bir dipnot olarak ileteyim. Emeklilikte yaşa takılanların bugün geldiği bir süreç, hiç konu olmadığımız kanallardan da bizlerin de takip ettiği üzere, duyduğu üzere bir çalışmaların yapıldığı. Bu mağduriyet 22 yıldır devam eden Türkiye'nin en büyük toplumsal sorunu haline gelen ki bu sorunu yaşayan vatandaşlar olarak da sosyal, ekonomik ve psikolojik sorunlarla kendimizi artık her türlü mücadeleyi vermiş biri olarak bu sorunları yaşayanların geldiği noktada çığlığı emeklilikte yaşa takılanlar.
Kaç kişiden söz ediyoruz efendim?
Cumhurbaşkanı kaç kişi? Sayımız 4 milyon 805 kişi. En son, evet yani evet bu en son çalışma çok büyük bir sayı fakat hemen sizi emekli edeceğim denilen bir sayı değil.
4 milyon 805. Çok çok büyük bir sayı.
Bu 99 öncesi işe girişlerin sistemde çalışıyor gözükmüşlüğü var. Hizmet yılını doldurmamış, prim gün sayısını doldurmamış, stajken bir numara almış ama çalışma hayatı işte sonrasından devam etmiş detaylarıyla hemen emekli olabilecek kişi sayısı bugün yasa çıkmış olsa 750 ile 1 milyon kişi arasında.
Talep nedir?
Bunun da
Çözüm önerisi ne? Hükümetle en son ne zaman bir araya geldiniz? Ne yanıt alıyorsunuz?
8 Eylül 2021'de bizim Ankara'da bir basın açıklamamız olmuştu. Çalışma Bakanımızdan bir randevu talep etmiştik ama bakan yardımcısı bir beye yönlendirildik. Burada çalışmanın varlığından konu oldu ama detayları maalesef hiçbir şekilde paylaşılmadı bizimle. Biraz da konumuz itibariyle farklı bir branşın bakan yardımcısıydı. Çok fazla detaya da girmedi ama biz sorunumuzu, sorunlarımızı bir aylık bağlanma oranlarının Türkiye'nin daha büyük bir sorun yaratabileceğini genç nüfusumuza olsun, bizlere olsun, bunların detaylarını biz örnekleriyle ilettik ama hani emeklilikte yaşa takılanlar ya da emekliler ya da daha farklı sorunlarla alakalı bir çözüm olarak içerik belirtilmedi. Ben buradan sizin aracılığınızla da Sayın Mehmet Akif Bey, Cumhurbaşkanımızdan bizi bizden dinlesin diyerek randevu talebimi sizin vasıtanızla, aracılığınızla iletmek istiyorum.
Sayın Özüpak, bir şey soracağım. Ve bu meseleyle ilgili zaman zaman bir takım iddialar gündeme geliyor. O zaman anladığım kadarıyla yeni bir gelişme, hükümetle yapılan bir görüşme ya da bir model, işte kısmi emeklilik, kademeli emeklilik seçenekleri konuşuluyordu çünkü. Bunlara dair bir şey yok mu? Herhangi bir gelişme yok mu?
Sadece basına yansıyanla bizler de biliyoruz. Yetkili kişilerden, Cumhurbaşkanımızdan ya da bir Çalışma Bakanı'ndan eğer ki böyle bir çalışmaların varlığının cümlesini çalışıyoruz, yapıyoruz, formül üretiyoruz denildiği safhayı biz onlardan duymadığımız sürece de çok inandırıcı gelmiyor. Yetkili ağızdan biz bunu duyacağız. Ha bir de şu var Mehmet Akif Bey, bize formüllerle gelinmesini istemiyoruz. Bizim tek bir formülümüz var. 4447 sayılı kanunun geriye aleyhte işletilmesinin maddesinin düzeltilmesi, değiştirilmesi, iptal edilmesi. Tek çözüm formülümüz.
Maliyeti nedir bunun efendim devlete? Yani buna dair
Şimdi şu anki aylık bağlanma oranlarının düşüklüğüyle ortalama bir genel anlamda çıkardığımız rakamda 750 bin kişi hemen bugün emekli olacaksa 2 milyar 10 milyon. Yani bugün ödenecek emekli maaşlarının üzerine her ay sadece gelecek rakam 2 milyar.
bu yani şimdi içinde bulunduğumuz ekonomik koşulları da düşünüyorum.
Aylık.
Şu an Türkiye'de nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu süreçte böyle bir şeyin çıkması söz konusu olabilir mi? 2 milyar az bir para değil bu arada.
Şimdi hayır ama bakın biz 30 yıl çalışmışız. Bizden primlerimizi peşinen tahsil ettiler.
Yok, çok iyi anlıyorum. Siz hak ettiğiniz bir şeyi.
Burada evet, eğer bir maliyet hesabı yapılacaksa da bizim yıllarca alamadığımız emekli maaşlarımızın bizlere yansımış olduğu bir maliyeti de bizler düşünüyoruz. Biz vatandaşız.
Yıllarca çalışmışız, karşılığını istiyoruz diyoruz ve karşımıza maliyet hesabıyla geliyor. Bu 2 milyar 10 milyon aylık 750 bin kişinin bugün emekli oluşuyla Türkiye'nin kaynaklarının nereye, nasıl, ne şekilde kullanıldığının eğer ya da kullanılmak istendiği süreçte emin olun ki bu rakam EYT için düşünülen rakam çok da maliyetli bir rakam değil. Ve maliyet hesabı yapılması yanlış.
Peki.
O yüzden biz asla bu maliyet...
Ama herhalde sadece o hesap yapılıyordur. Yoksa niye çıkmasın, değil mi yani?
Yani niye çıkmamışlığını bakın 2015'te biz dernekleştik, federasyonlaştık, mücadele ediyoruz bir STK olarak. 22 yıldır süregelen bir mağduriyet niye çıkmıyor? Türkiye'nin yangını oldu emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetleri.
Yani bunun devlete mali yükü dışında bir sebebi var mı?
Edirne'sinden
Yok herhalde.
ya biz bir anlam veremiyoruz.
Tam bir tek sebebi bu mali yük, yani getireceği mali yük.
Öyle geliniyor. Bir de erken emekli olacaklar. Sonra ne yapacaklar? Gidip çift dikiş yapacaklar deniliyor ama Sayın Cumhurbaşkanımız kullanmıştı yine bu cümleyi. Biz bağlanan 1500-2000 liralarla da çift dikişe zorlanıyoruz. Ama zaten yaşımız itibariyle biz iş bulamamışken 1500-2000 lira maaşla da gerisini siz düşünün nasıl bir geçim sağlanılacak Mehmet Akif Bey.
Peki. Gönül Baran Özüpak, çok teşekkür ederiz efendim. Takip ediyor olacağız biz de meseleyi.
Ben teşekkür ederim.